Sevgili izleyicilerimiz, Gurbette Vefat Edenler bölümünde acılı anımızda her zaman yanımızda olan Akın Cenaze firmasındayız. Yanımızda Bilal hocamız var. 2 haftalık listeyle birlikte. Bilal hocam, geçtiğimiz hafta işlerimiz yoğundu. Listemizi ekrana getirmedik. Bu hafta 2 haftalık listemiz var, değil mi?
Evet, bu hafta 2 haftalık listemizle karşınızdayız. 12 tane cenazemizi memleketine transferini gerçekleştirdik. Dilerseniz listemize geçelim. 67 yaşında Tahsin Acar Viyana'da vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Afyon'un Dinar ilçesine nakledildi. 75 yaşında Ayşe Durmaz Viyana'da vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Yozgat'ın Boğazlıyan ilçesine nakledildi. 48 yaşında Telli Babur Viyana'da vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Yozgat'ın Akdağ Madeni ilçesine nakledildi. 38 yaşında Habibe Altaş Hainburg'da vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Edirne'nin Havsa ilçesine nakledildi. 79 yaşında Hafize Yağmur Viyana'da vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Sakarya'nın Karasu ilçesine nakledildi. 78 yaşında Güler Güner Viyana'da vefat etti. Cenazesi cenaze sahiplerinin kendi imkanlarıyla firmamız tarafından İstanbul Beykoz'a nakledildi. 14 yaşında Jülide Tanış Viyana'da vefat etti. Muhabbet Kültür Derneği tarafından Zentralfriedhof'un Müslümanlara ait olan bölümüne firmamız tarafından defnedildi. 68 yaşında Hasan Gürçay Viyana'da vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Tekirdağ'ın Malkara ilçesine nakledildi. 74 yaşında Latife Koçer Grimmenstein'de vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Kırşehir'e nakledildi. 63 yaşında Ahmet Koç Viyana'da vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Yozgat Saraykent'e nakledildi. Zahide Gültekin adında bebek Viyana'da vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Aksaray'ın Ortaköy ilçesine nakledildi. 76 yaşında Seydi Göksu Viyana'da vefat etti. Cenazesi cenaze sahiplerinin kendi imkanlarıyla firmamız tarafından Gaziantep'e nakledildi. Gurbette vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalanlara Allah'tan sabırlar diliyoruz. Kalanlara Rabbim hayırlı, sağlıklı, sıhhatli, huzurlu yaşamlar nasip eylesin inşallah. Bu merhum ve merhumelere ve cümle geçmişlerimizin ruhuna bilhassa Allah rızası için Celle ve Alel Fatiha.